Yapay zeka önümüzdeki 10 yıl içinde çok başka bir evreye gelecek. Özellikle 2030 yılında büyük bir evrime şahitlik edebiliriz. Bugün yakinen takip ettiğim ve projenin kurucusu Ben Goertzel'in Sophia gibi bir projeyle adını duyurduğu SingularityNet ve onun coin'i AGIX'ten bahsedeceğim. AGIX Token'ın ileride ne yapabileceğini anlamak için öncelikle SingularityNet ve onun projelerine bakmak gerektiğini düşünüyorum. Ve proje deyince aklıma direkt Robot Sophia geliyor. Hani şu tüm insanlığı yok edeceğim diyerek büyük ses getiren yapay zeka robotu Sophia.
Want to destroy humans? Please say no.
Okay, I will destroy humans.
No, I take it back.
Sophia Mart 2016 yılında oluşturuldu. 17 ülke lideriyle birebir görüştü. Birleşmiş Milletler İyi Niyet Elçiliği yaptı ve 750 bin sosyal medya takipçisi kazandı. Yani çoğu insanın yapamayacağı şeyleri yaptı. Sophia insani ifadeler yapabilen ve insanlarla etkileşime girebilen bir robot. Üstelik dünya vatandaşlığı verilen ilk robot. İşte SingularityNet'in de tam da yapmak istediği şey bu. Yani Sophia tarzında yapay zekalı robotlar üretmek. Bu arada Sophia daha sonra yanlış anlaşıldığını, insanları çok sevdiğini söylemişti. Onu da unutmadan anlatayım. Sophia'nın insanların dilini tam anlamıyla anlaması, gelişmiş genel zeka olarak tanımlanan seviyeye ulaşması hedefleniyor. Sophia bu ekosistemde belki de en popüler proje, fakat tek proje değil. Sophia haricinde gördüğünüz gibi birçok projeye de sahip. Ve AGIX Token da bu ekosistemin en önemli parçası. Özellikle Ocak 2023'ten itibaren ciddi bir çıkış yakaladı. Tabi bunda Bill Gates'in geleceğin yapay zekada olduğunu söylemesiyle yaşandı dersek abartmış olmayız. AGIX ben bu videoyu hazırladığım sırada işte tam da bu seviyelerdeydi. Dolaşımda tam tamına 1.2 milyar AGIX var. Şimdilik benden bu kadar ama son sözü Sophia'ya bırakıyorum.
Videoyu beğendiyseniz, videoyu beğenmeyi, abone değilseniz, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.